Üç kişi mi oldunuz? Üç kişi mi oldunuz? Heh. Heh. Bak sen. Bak. Angel. Su iç kızım. Gel. Gel su iç gel. Gel kızım. Birazcık. Gel kızım. Gel su iç. Aferin benim kızım. Kurban olayım sana ben. Kızım. Şila kim geldi? Angel mı geldi? Banyo mu yapacak kızım? Hı? İyi akşamlar. Hadi şelale.
Biz koyarız. Tamam tamam. Şu kenara. Hadi iyi akşamlar. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Geç anne. İyi akşamlar.
Hadi size iyi akşamlar. Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar. Hadi bakalım çıkalım. Ay burası resim çektirmek istiyorum. Yakışıklım var ya.
Tamam gelirim.
Resim çektirmek istiyorum. Yok gelsin canım öyle şimdi.
Ha gel bak. Gel gel. Gel.
Barbaros gel. Çektirebilir miyim anneanne diyor dedim sorarız dedim.
Sen deli mi? Bakar mısın? Şimdi bu yakışı ben. Gel.